İdari yargıda dava nasıl açılır ve dava dilekçesinde neler bulunur? İdari yargıda dava, İdare Mahkemesi Başkanlığı'na, Vergi Mahkemesi Başkanlığı'na veya Danıştay Başkanlığı'na hitaben yazılan dilekçelerle açılabilir. Şayet adli yardım, yürütmenin durdurulması veya duruşma istiyorsak, bu talebimizi büyük harflerle ve görünebilecek şekilde sağ üst köşeye, dava dilekçesinin konu kısmına ve sonuç kısmına da ayrıca yazmalıyız. İlk kısımda davacının adı, soyadı, adresi ve TC kimlik numarası bilgilerine yer veriyoruz. İkinci kısımda davalı hangi kurumsa onu yazıyoruz. Tabii, davalı idarenin adresini de yazıyoruz. Örneğin, davalı kısma Ankara Valiliği, bilinen bir adres olduğu için adres kısmına Ankara yazabiliriz. Üçüncü kısımda davanın konusuna yer veriyoruz. İptali istenen idarenin herhangi bir işlemi ise işlemin tarihine, sayısına ve konusuna yer veriyoruz. Dava konusu, tazminat istemine ilişkin ise tazminata ilişkin kısa bir açıklama yapıyoruz. Ayrıca, adli yardım, yürütmenin durdurulması istemi veya duruşma isteniyorsa, ilgili talepler hem sağ üst köşeye, hem konu kısmına, hem de sonuç kısmına yazılacak. Yürütmenin durdurulmasıyla ilgili videomuza ve diğer videolara açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Dördüncü kısımda davanın değerine yer veriyoruz. İşlemin aynı zamanda maddi bir değeri varsa o değeri yazıyoruz. Dava konusu, tazminat ise tazminat miktarını yazıyoruz. Dava değerine örnek olarak, diyelim ki maaşınız eksik ödendi. Eksik ödeme tarihinden itibaren 60 günlük süre içerisinde dava açmanız lazım. İşte bu tür bir davada alamadığınız maaşınız ne kadar ise onun miktarını dava dilekçesinde dava değeri kısmında belirtmeniz lazım. Aynı şekilde devlet memurusunuz, iş yerinde mobbinge maruz kaldınız, manevi tazminat istemiyle açtığınız davada dava değerini mutlaka dilekçede belirtmeniz lazım. Burada ince bir nüans var. Maddi tazminat davalarında fazlaya ilişkin haklarınızı saklı tutarak bir sefere mahsus olmak üzere sonradan bu miktarı arttırabilirsiniz. Ancak bunun için dava konusu tazminat miktarının belirlenemez olması lazım. Örneğin iş gücü kaybı buna örnek olarak verilebilir. İlk başta iş gücü kaybınızın ne kadar olduğunu bilemeyebileceğiniz ve bu durumun bilirkişi incelemesini gerektireceği için dava dilekçesinde sembolik bir miktar belirterek sonradan arttırılmak üzere dava açabilirsiniz.
Ancak manevi tazminat davalarında kural olarak fazlaya ilişkin haklar saklı tutulamaz. Yargıtay içtihatlarına göre istisnai halleri mevcuttur. 5. kısımda dava konusu işlemin tebliğ, öğrenilme veya dava konusu tazminata ilişkin ise tazminat konusu olayın gerçekleştiği ya da öğrenildiği tarihin yazılması gerekir. Dava açma süresi idari işlemin tebliğ edildiği tarihten itibaren başlar. Tebliğ edilmemiş ise öğrenildiği tarihten itibaren başlar. Veya davalı idare sizin haberiniz olmadan yol yaparken sizin tarlanıza zarar verdi. Ve siz bu durumdan çok sonra haberdar oldunuz. Böyle bir durumda dava açma süresi, makul gerekçelerini de ispat etmek koşuluyla öğrenilme tarihinden itibaren başlar. Tabi burada ön başvuru prosedürünün işletilmesi, ardından dava açılması gerekir. İşte tüm bu prosedürler öğrenilme tarihinden itibaren başlatılabilir. Ancak yine de geç öğrenilme sebebinin makul gerekçelere dayandırılması gerekir. 6. kısımda davaya ilişkin detaylı açıklamalar varsa, emsal mahkeme karar bilgileri, dava konusu edilen işlemin, davacının menfaatini nasıl etkilediği, işlemin hangi sebeplerle iptal edilmesi gerektiği gibi bilgiler, teferruatıyla, işlemin hangi mevzuatın, hangi maddesine ve ne şekilde aykırı olduğunun belirtilmesi gibi bilgilere yer verilir. Bir kez daha vurgulamakta fayda var, dava dilekçesinde, dava konusu kısım ile açıklamalar ve sonuç kısımlarının birbirleriyle uyumlu olması, çelişmemesi gerekir. Bu yüzden dilekçe, bir bütün halinde değerlendirilmelidir. 7. kısımda delillere yer veriyoruz. Burada, mahkemeden toplanmasını istediğimiz delillere yer verebiliriz. Örneğin davalı idarenin X sayılı, Y tarihli evrakı gibi. İdari yargıda tanık delili bulunmuyor. Bu yüzden bu kısımda tanık deliline yer vermiyoruz. Geldik son kısım olan netice ve istem kısmına. Bu kısımda iptalini istediğimiz işlemin tarih ve sayısına yer vererek X sayılı ve Y tarihli işlemin iptaline şeklinde bir beyanda bulunarak işlemin iptali ile birlikte tazminatta istiyorsak bunu da faiziyle istediğimizi beyan etmemiz gerekiyor. Şayet talebimiz tam yargı veya sözleşmeye ilişkin ise bunu da ayrıyeten ifade etmeliyiz. Örneğin, şu olaydan kaynaklanan şu kadar tazminat isteminin yasal faiziyle birlikte kabulüne gibi. Tabi, yürütmenin durdurulması, duruşma ve adli yardım taleplerinin de hem dilekçenin sağ üst köşesinde, hem konu kısmında, hem içerik, hem sonuç kısmında gözden kaçmaması açısından tekrarlanmasında fayda var. İdari dava türlerine de kısaca değinmek gerekirse 3 tanedir.
İdari işlemden kaynaklanan iptal davaları, idari eylem ve işlemlerden dolayı kişisel hakları doğrudan muhtel olanlar tarafından açılan tam yargı davaları ve sözleşmelerden kaynaklanan davalardır. İdari davalarda dava dilekçesinde hata yapıldığında ne olur? Dava dilekçesinde yazım hatası yapıldığında bu düzeltilebilir. Ancak dava dilekçesinin konu, içerik ve sonuç kısımlarında çelişki bulunursa dava dilekçesi reddedilebilir. Mahkemenin red kararından sonra yeni bir dilekçe ile tekrar dava açmak gerekir ki bu da zaman kaybına yol açar. Benzer şekilde iki farklı işleme karşı aynı dilekçeyle dava açıldığında da dava dilekçesi reddedilebilir. Bu durumda iki farklı işlem için iki farklı dava açmak gerekir. Bunun dışında maddi durumumuz dava giderlerini karşılamaya yetmiyor ise adli yardım talebinde bulunabiliriz. Ancak dava sonunda haksız çıkarsak bu para bizden alınır. Duruşma talebine gelince her davada duruşma talep edilmez. Çünkü duruşmalı davalarda vekalet ücreti daha fazladır. Şayet davayı siz kazanırsanız, kendi avukatınız için vermiş olduğunuz vekalet ücreti dahil, başlangıçta ödemiş olduğunuz tüm ücretler, davalı idareden alınarak size iade edilir. Ancak davayı siz kaybederseniz, karşı tarafın vekalet ücreti dahil tüm mahkeme masraflarını karşılamak zorunda kalırsınız. Duruşmalı davayı kaybederseniz, normalde ödeyeceğiniz vekalet ücretinden daha fazla bir vekalet ücreti ödersiniz. Mevcut anlattıklarımda bir değişiklik veya düzeltme yapacağım zaman mutlaka açıklamalar kısmına yazarım. Dolayısıyla videonun açıklamalar kısmını da mutlaka okuyun. İdare hukukuyla ilgili anlatılmasını istediğiniz herhangi bir konu olursa yorumlar kısmına yazın. Bunun dışında kafanıza takılan bir soru oldu mu onu da yorumlar kısmına yazın. Vakit buldukça cevaplamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın.